Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyeden aldığım okul eşyalarını göstereceğim. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Yarın okullar açılıyor çünkü. Şuradan böyle şöyle göstereyim. Takılarımız falan var bu şekil. Şöyle. Burada şey tahtamız var işte. Şöyle işte oyuncaklarımız var. Dolabımız bu şekil. Şöyle otomatik ışık yanıyor. Şurada çantamız var ve Müezza Hanımcık var. Şu üstte kışlıklarımız, berelerimiz, montlarımız var. Buraya kapatalım. Müezza, Müezza, Müezza kuyruğun. Annem ya. Şurada şöyle şeylerimiz var. Ben ilk önce Müezza canım kedime bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Müezza Hanımcık gayet iyi. Şöyle duvar kartlarımız var, panomuz var. Ranzamız şu şekil. İşte burayı göstermiştim size. Şöyle. Şurada yedek şeylerimiz var. Şurada okul eşyamız var. Şu bizim yedek şeyimiz, gece lambamız. Ama arkadaşlar burada şuna tıkladığımızda açılıyor, kapanıyor. Açılıyor, kapanıyor. Ama yine de kasıtlı onu alıyoruz çünkü biz korkuyoruz. Şurada ablamın okul eşyaları var. Şurada beslenme ve çantalarımız var. Burada ise benim eşyalarım var. Şöyle. Şimdi size üst katı göstereceğim ranzanın. Merdiven biraz dik olduğu için yavaş çıkıyorum. Yavaş çıktığım için de yoruluyorum. Çünkü tutunamıyorum. Tablet var elimde. Üst kat burası. Ben burada yatıyorum üst katta. Aynen. Aşağı katta ise ablam yatıyor. Şöyle geçelim. Hop atladık bakalım. Ve arkadaşlar işte burada videomuz sona geldi arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinize tekrardan kolay gelsin. Yarınlar tekrardan söylüyorum. Kolay gelsin herkese. Yarın okullar açılıyor. Ve hepinize görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.